Arkadaşlar artık Türkiye Cumhuriyeti Covid'den kurtulmuş oldu. Artık kendisini yakaladım. Bakalım ne yapacak? Hiç korkmayın. Covid'i yakaladım. Heh, şimdi ne yapacaksın söyle bakayım. Hiç ağlama. Hiç, hiç, hiç.
Bu koronavirüs hakkında ne söylesin?
Hı?
Koronavirüs.
Nasıl yani?
Bu yeni çıkmış ya korona virüs.
Hastalık?
He.
Yok, benimle alakası yok, o İstanbul'da.
Pazara niye gittin dün?
Portakal getireyim dedim.
Kız şu adamı çözün.
C vitamini. Bırakın bırakın beni. Bir daha gitmem, söz veriyorum.
Söz mü baba?
Ya söz.
Aşağı inmek yasak.
Ha, tamam. Çayımı verin şimdi. Bir çay içeyim de. Onu şu çay ver oğlum ya.
Bu gece sokaklar panikte, hadise yaratma, aratma, her şey yolunda. Sakin ol, uğraşma, rahat dur, konuşma, okuma, dokunma, her şey yolunda.
Makinalı tüfeği aldım baktım, pompalıyı da çaldım.
Hey, korona. Hadi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Ahmet.
<laughs> Ne olmuş sana böyle?
Bir şey yok.
Niye böyle geziyorsun?
Koronavirüsten korunmak için.
<laughs> Başka çare bulamadın mı dayı? Mehmet abi başka çare bulamadın mı?
Yok.
E niye
Koronavirüsten korunmak için taktım.
Kim taktı sana bunu? Baban? Evdekiler mi taktı?
Osman taktı.
Öyle. <laughs> Osman kim? Dayın mı oluyor senin?
Osman Osman taktı.
Mehmet?
Şimdi koronavirüs gelebilir mi abi sana?
Ya ne anlar, hiç bir şey olmaz. Kolonya çok nasıl aldık. Amına kodumun Çinileri. Bize kolonyayla banyo yaptırıyorlar. Ee, orospu dölleri. Fareyi yediler, çekirgeyi yediler. Gel lan pezevenkte kuzu var, tosun var. Ben kesem kesem yiyin. Ey usta gelin Malatya kayısı yiyin de güzel güzelim. Böcüğüne cücüğüne ne işiniz var?
Önündeyiz. Burada da bir kalabalık var. Hemen mikrofon uzatacağız. Biraz da iç içeler galiba. Efendim biraz yakın değil misiniz?
Bana hiçbir şey sorma, psikolojim zaten bozuk. Habercisin biliyorum.
Amca, buradayım. Ne yapar? Kız korona var, niye dışarı çıktın? Ay hasta olursun, Allah muhafaza. Bak ben de çıkmıyorum. yirmi yaş altı gelmiş ya.
Ananı avradını.
Abi hayırdır, ne yapıyorsun?
Öğle yemeğini dışarıda yiyelim dedik de.
Abi karantinada sen iyice kafayı yedin ya.
Yok gayet iyi. Baksana mis gibi hava. Biz de yiyelim dedik. Bana bak. Dün akşam niye suyu iki saat açık bıraktın?
Duş alıyordum abi.
He, çok su sesi geldi de merak ettim.
Abi sen beni mi dinliyorsun ya?
E ne yapayım, kulak misafiri oldum oğlum. Bütün gün evdeyiz zaten, ister istemez geliyor bütün sesleri yani. Bir şey söyleyeceğim, o çamaşır makinesiyle de kurutmayı aynı anda açıyorsun. Akşamdan sonra açma onları, tamam mı? Bak canım sıkılıyor benim, karantinada karakolluk olmayalım, kurban olayım.
Tamam. Tamam abi tamam.
Tamam hadi. Beni rahat bırak, yemeğimi burada tek başına yemek istiyorum.
Afiyet olsun.
Hadi görüşürüz.
On dört gün. Kaymakamın emri. Ha, sabah gelip de akşam geri gitme yok. Giriş çıkışlar yasak. Misafirimiz dahi gelse on dört gün kalacak evimizde.
Koronavirüs derkete zirav mekatyaye. Korona, korona, kırmancı tabi xun binona.
Anasının anasını avradını sikim. Nerede korona varsa geldiği yere gitsin amına koyduğumuzun korona.
Kim getirdiyse hadi.
Ha. Kim çıkarttıysa onun da anasını sikim. Ha. Daha ne diyeyim? Allah Allah.
Ulan bu bana yapılır mı be? Bana yapılır mı be? Bana yapılır mı bu be? Bu bana yapılır mı be? Bana...
Evde canım sıkılıyor. Zamanı, zamanı.
Korona, korona, korona. Ananı avradını.
Haçan maço takiko faka basmasa.
Faka basmasa bokoto yemişişko.
Eyvahko.
Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry. Be happy. In every
Bilemedim duyma dır kaderi, hata bizim günah, bizim suç bizim. Elimle içtim derdin zehrini, hata benim günah, benim suç benim. Vay, benim suç benim.
Elimden içtim derdin zehrini.
Oy korona korona çıktın dünya turuna. Oy korona korona çıktın dünya turuna. Bize gelsen ne yazar maske taktık buruna. Bize gelsen ne yazar maske taktık buruna. Virüs kaptım korona yaşar. Oy korona korona çıktın dünya turuna. Oy korona korona çıktın dünya turuna. Bize gelsen ne yazar maske taktık buruna. Bize gelsen ne yazar maske taktık buruna. Virüs kaptım korona yaşar mıyım soruna.
Bir bakanın e, kendisinin altındaki aslarını dahi e, kapıda karşılayıp içeri alıp daha sonra e, kapı
Bu benim videolarımı görüp anneme yetiştiren dedikoducu akrabalara söylüyorum. Sizi ikiyle çarparım, üçle toplarım, dörtle çıkartırım, beşe bölerim. O kadar. Boşuna engellememişim sizi Facebook'lardan. İki yüzlüler, iki yüzlüler.
Dayı! Dayı! Nasıl geziyorsun öyle ya?
Ben daha doymadım. Oha doymadın mı sen oha yetmedim mi sana düş patla düş yaktın öldürdün beni valla oha.
Emanuel Mas mı Mustafa Akbaş mı? Yanlış anlamayın, kıyas yapmıyoruz. Konumuz Türk futbolundaki yabancı oyuncu sınırlaması.
Necip bizim çocuğumuz.
Hepimiz Gomis izliyorum. Emanuel Mas tabii ki.
Mustafa Akbaş'ın neyi eksik?
Mustafa Akbaş'ın ayağı yok.
Kuzularım bakalım kaç puan yapacağım. Ondan sonra da canlı yayın yapacağız. Çarptık yine. Olmadı.
Benden önce öğrenecekler el alem el alem gezeceksin.
Elif Su, bu halin ne senin?
Kufle kapandı canım.
Beşiktaş'a gel.
Ne oldu?
Gel de bir sene koy, koy.
Ne yapacaksın? Beşiktaş halince beni mi yeneceksin?
Yenecek.
Babaanne bak yenerim seni.
Yenemezsin.
Babaanne yenerim.
Yenemezsin.
Sen
Bang Chang başımıza ne geldi sizin gibilerden geldi abi. Ah. Ha şimdi Allah cezanı vermesin. Ha şimdi.
Özelden ve Instagram'dan yazan taliplerim. Dikkatlice size duyuruyorum. Kırmızı sportif araba alacak olan taliplerim gelsin. Onlar yazsın. Lütfen kırmızı sportif araba almayacaklar bana yazmasın ya.